Sevimli Animasyonlar kanalımın değerli izleyicileri, artık bahar geldi. Sular coştu. Özellikle tatlı su balıkçılar için uygun derelerde, nehirlerde, barajlarda ve göllerde avlanma dönemi başladı. Ferdi oltacılık için bu sezon güzel hatıraların olduğu, zevkli avlanmaların olduğu bir dönem diliyorum. Bu paylaşımda sizlere tatlı su olta balıkçılığında gerekli olan bazı tedariklerden bahsedeceğim. Sivas'ta bulunan Kızılırmak'ın harika görüntülerinin ardından şimdi kendi içeriğimdeki malzemeleri ve hazırlıkları tanıtmak istiyorum. Öncelikle malzemelerimizin uygun kutular içerisinde ve birbirinden ayrı, anlaşılabilir bir donanım düzenlemesi halinde olması gerekir. Şu anda görmüş olduğumuz 20-25 gram ağırlıklı üçlü olta karışık takımı sazan ve diğer orta boy balıklar için uygun yemlerle kullanılabilecek içeriktedir. Bu üçüncü örnekte ise kurşunun yapısına dikkat çekmekteyim. Takılan bölgelerde düz kurşunlar kullanmak daha uygun olacaktır. Şimdi ise olmazsa olmazlarımızdan olan fenerimizin birçok işlevini avcılıkta her biri farklı anlamlarda gerektiğinden işlevsel bir fener olması ve kullanım mantığını hissettirmek istedim. Burada ise olta yani rat uçlarındaki gerekli aparatların yedekleri ve boncuklar iğnelerin baştan çıkmaması için ve karışık bir kasnak içeriği kasnak ya da ratlara yani olta çubuklarına takılabilen düzenekler. Şu anda yemlere geldik. Türkiye'de bildiğimiz en etkili Berkley hamuru. Her ne kadar muadilleri ve çeşitleri yapıldıysa da şu anda hala bir numarada etkisini gösteriyor. Pahalı olması nedeniyle hamur, boncuk ya da plastik taklitleriyle kokulandırarak benzeri amaca ulaşmayı öneriyoruz. Son derece korunaklı ve kapalı olması, ürünün kurumaması, kuruması halinde de zeytinyağı ve benzeri karışımlarla yumuşatılarak tekrar elastikiyetinin muhafaza edilmesi gerekiyor. Yeşil renkli olan Berkley hamurundan sonra şu anda göstereceğim şey parlak iplikçikler ve alabalık hamur tozu. Bu da sıvı ve bazı kokulandırıcı eklerle karıştırılarak yaldız parçacıkları eklenerek ideal yemler haline getirilebilir. Birçok silikon çeşidi vardır bu. Parlak, benekli ve içi yaldızlı silikon. Şu anda ise çok kullanışlı sahte solucan, yine silikon içerikli ve çok amaçlı, defalarca kullanılabilecek bir örnek.
Şu anda elimde gördüğünüz kutucuk ise kulpundan belde taşınabilecek, gezerken kullanılabilecek özelliğe sahip. İçeriği ise son derece kıymetli ve kullanışlı. Gördüğümüz çubuklarda ikişer tane ağırlık altı olta takımı bulunmaktadır. Ağırlık altı küçük oltalar, iğneler, sinek olta iğnesinin bir üst katında olup 1,5 metre ortalama uzunluğuyla ağırlığın altına takılarak yemin yukarıda kalmasını sağlar ve alabalık için son derece ideal alternatif bir yakalama tekniği sunar. Kutunun arka tarafındaki gözlerde ise yine tedarikler bulundurulabilir. Orta sertlikteki bu özel süngerler ise iğnelerin takılması ve düzeneklerin takım halinde hazır olması için son derece ideal tedbirlerdir. Burada gördüğümüz kutu içeriğinde de biraz önce söylediğim gibi hazırlıklar rahatlıkla önceden yapılarak sahadaki zaman kazanma ya da can sıkıcı durumları engelleme amaçlıdır. Şu anda göstereceğim malzeme ise yaldızlı parçacıklar, sim ve bu gerek alabalık hamuruna gerekse yabancı menşeli belkler hamuruna eklenebilir. Bu simler oluşturulurken biraz uzun parçacıklar ve hamuru tutuşu ya da sinek oltalara eklenen süsler de sağlanmış olabilir.
Burada ise biraz önce göstermiş olduğumuz topçukların oldukça ekonomik olan ve singerimsi yapısıyla ağırlık altı oltalara ya da üçlü dörtlü oltalara alternatif av imkanı sağlar. Berkley hamuruyla yakınlaştırılarak koku içeriğinden istifade edilebilir. Burada gördüğümüz dubalı oltalar ise yine stoperi ile beraber takım halinde kutumuzda hazır olarak bulundurulur. Şu anda göstermek istediğim aparat ise avcı balıkların ağzına takılan iğneleri balığa ve kendimize fazla zarar vermeden kurtarmak için misinaya geçirilerek balığın ağzından çekilmek suretiyle iğne balıktan kurtarılmış olur. Burada göstereceğim malzeme oldukça önemli. Bu bir karış uzunluğundaki çelik ara parça ise biraz daha büyük örneğinden göstermek istiyorum. Çeşitli renklerde ve gerçek anlamda çelik parçadan oluşmaktadır. Bunun sebebi özellikle turna gibi, levrek gibi avcı balıkların dişleriyle kesmemesi, ipi koparıp kaçmaması için alınan bir önlemdir. Bu tür renkli bantlar ise ve şu anda gördüğümüz yayın balığını yakalama amaçlı ek lastik parçacıkları avcının donanımında olması faydalı olan ve umutsuz anda bir fırsatı ava dönüştüren sebeplerdir. Şu anda görmüş olduğumuz sinek olta dediğimiz ya da sinek av malzemesi dediğimiz örneklerden göstermek istiyorum. Bunlar elle de hazırlanabilir. Biraz önce göstermiş olduğum iplikçiklerden de süslemeler artırılabilir. Gördüğünüz gibi parlak bir göz imajı verilmiş nazar boncuğundan ve üzerine süsler eklenerek sinek imajında bir olta hazırlanmıştır. Sinek imajındaki iğneler çeşitli boyutlarda olabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese tekrar rastgele diyorum.